Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği. S P K onaylı halka arz izahname yavaş yavaş belli oluyor. Evet, talep toplama on beş, on altı, on yedi Mayıs demiştik zaten. Ee, borsa işlem kodu da H R K E T olarak karşımıza çıkıyor önümüzdeki hafta. Konsorsiyum lideri burada T S K B ve Yatırım Finansman. E, fon kullanım raporu belli oldu. Dilerseniz sizlerle hep beraber fon kullanım raporuna bir göz atalım. O yatırımcıların sevmediği borç ödeme kısmı var mı ona bir bakalım. Fon kullanıma baktığımızda burada e, fon kullanım raporunda elde edecek fonun yüzde ellisi, yüzde altmışı makine, ekipman, tesis ve proje yatırımlarında kullanılacak. yüzde yirmisi ila yirmi beşi finansal borçluluğun azaltılmasında kullanılacak. yüzde yirmisi ila yirmi beşi ise şirketin işletme sermayesinin güçlendirilmesinde kullanacak. Evet, o sevmediğimiz kısım var. Ee, gördüğünüz gibi e, finansal borçların azaltılması. E, burada tabii çok fazla detayı göremiyoruz ama hani burada e, makine, ekipman, tesis yatırımları, nasıl bir tesis yatırım var? Burada tam olarak izah edilmemiş ama detaylı olarak inceleyeceğiz tabii ki. Şimdi hangi kurumlardan başvuru yapabiliyoruz? Onlara bir geçelim sizlerle. Hangi kurumdan başvurular kabul ediliyor? Zaten konsorsiyum lideri T S K B ve Yatırım Finansman. A bir Kapital var, Acar var, Ahlatçı, Ak Yatırım, A L B Yatırım, Alnız, Alternatif Bank, Ata, Bizim, Buls Yatırım, Burgan Bank, Deniz Yatırım, Dinamik Yatırım, Garanti, Gedik, Global Menkul, Halk Bankası, Halk Yatırım, I C B C Türkiye, I N G, Invest A Z, Info, Integral, İş Yatırım, Marbaş, Meksa, Osmanlı Yatırım, Oyak Yatırım, Phillip Capital, Piramit, Şeker, Tacirler, T E P, Tera, Triv Yatırım, Türküş Yatırım, Ünlü Menkul, Vakıf Yatırım, Yapı Kredi, Ziraat. Yapı Kredi genelde olmaz. Bunda var arkadaşlar. Buradaki kurumların dışında olanlar yok. Ee, iyi bir halka arz olduğunu düşünüyorum. Bakalım, herkese bol kazançlar diliyorum.